Sözüm ona bunun adı şaka. on altı yaşındaki çocuğun hali perişan, yüzü gözü yanmış, elleri de su toplamıştı. Çünkü şakacı arkadaşları onu bir ekmek fırınına kapattı efendim. Dakikalar içinde ısı yükseldi. Zavallı çocuk yandı, hatta adeta ızgarada pişti.
Fırının içine girdim. Arkamı döndüğümde işte Buğra kapıyı kapatıyordu.
Fırında şaka on altı yaşındaki genci hastanelik etti. Talihsiz genç ekmek pişirme makinesinde kilitli kaldı.
Elime de kapıya vurunca işte yüzüm falan açıldı. Kapşonum falan hep düştü. İşte iki elim bir de yüzüm yandı.
Akıl almaz olay Kayseri'de bir ay önce yaşandı. on altı yaşındaki genç bir fırında arkadaşlarıyla sohbetteydi.
Fırına gittik hep beraber. Sohbet muhabbet amaçlı gittik, oturuyorduk. Arkadaşım fırının içine girdi, çıktı. Ben de merak ettim. Fırının içine girdim. Arkamı döndüğümde işte Buğra kapıyı kapatıyordu.
İçeride kilitli kaldı, ısı giderek artıyordu.
Fırın o bir tur döndükten sonra tık diye bir ses geldi. Fırın derecesi artmaya başladı. Bağırdım, işte açmadılar.
Elleri ve yüzünde yanıklar oluşan genç gözünü hastanede açtı. on altı yaşındaki genç şimdi evinde ama hala yaşadığı kabusun etkisinde.
Çaydanlıktan su döküldü, çay döküldü falan dememi istediler. Sürekli tembihlediler. Birkaç gün kendime gelemedim zaten.